Arkadaşlar, pardon, kameramı tekrar düzelteyim. Ben şimdi diğer kol kısmımı istediğim ölçüye gelene kadar ördüm ve şimdi lastik kısmımı yapacağım. Ben ipimi koparmıştım, o yüzden bu şekilde. Şimdi ilk boş kısmımdan geçireyim ben. Şu şekilde alttan geçirdim. Bir zincirle kilitledim. Arkadaşlar burada yalancı ikili trabzanımı yapıyorum. Tığımı döndürdüm. İpimin etrafında. Tığımın başına doladım, alttan aldım. Bu şekilde kilitledim. Evet, birinci ikili trabzanımı, yalancı ikili trabzanımı oluşturmuş oldum. Şimdi ikinci ikili trabzan ve üçüncü ikili trabzan. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey yapacağız. Bu kısım gördüğünüz gibi kol kısmı. Buradan geniş geldiği için bu şekilde gidiyoruz. Ama lastik kısmına başlamadan önce şuranın böyle bir detayı var. Şimdi ilk üçlü ikili trabzanımı yaptım. Gelen boşlukta sırada tekrar 3 tane ikili trabzanımı örüyorum. Diğer gelen boşluğa arkadaşlar sık iğne yapıyorum. Neden? Çünkü burayı birazcık daraltmam gerekiyor ki lastiği yaptığımda formunu korusun, düzgün dursun. Sonra diğer sıraya birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan, üçüncü ikili trabzan. Yine takip eden sıraya yine 3 tane ikili trabzanımı örüyorum. Yani iki sıra 3 tane ikili trabzan, üçüncü sıraya da sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Evet, tekrar birinci ikili, üçüncü ikili trabzan, üçüncü ikili trabzan, pardon. Gelen sıraya tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, üçüncü sıramı arkadaşlar, pardon, ipi doladım. Sık iğne. Evet, diğer sırama 3 tane ikili trabzan. Takip eden sırama 3 tane ikili trabzan ve sonraki üçüncü sıraya sık iğne. Yine aynı şekilde sıra sonuma kadar bu şekilde devam edeceğim. Sonra lastik kısmına başlayacağım arkadaşlar. İkinci ikili trabzan, üçüncü ikili trabzan. Evet, ikinci sıraya geçtik. Üçüncü ikili trabzan. Diğer sıram sık iğne.
Evet. Bir diğer sıranın üçlü ikili 3 tane trabzanı yaptım. Öbür sıradaki sırayı yapıyorum. Diğer sıra sık iğne arkadaşlar. Evet, şimdi gördüğünüz gibi iki sıra ikili üçlü trabzan, üçüncü sıraya sık iğne arkadaşlar. İlk yaptığım yalancı ikili trabzanımın tepe başına tığımı geçiriyorum ve ipimi alttan kaydırıyorum. Buraya bir zincir atıyorum. Şimdi arkadaşlar burada tekrar yalancı ikili trabzanımı yapıyorum bu şekilde. Evet, tığımın üstüne ipimi doladım. Boşluklarımın içerisine her boşluğuma birer tane olacak şekilde ikili trabzan yapıyorum. Evet, şimdi lastik kısmına başladık arkadaşlar. Lastik kısmımız bu şekilde. İlk sıramı bu şekilde yapıyorum ve geliyorum.